Akıllı şap, tesviye şapları, en belirgin özelliği ise kendinden yayılarak daha pürüzsüz bir yüzey elde eden zemin kaplama malzemeleridir. Kullanım alanları genel olarak zemin iyileştirmeleri, yüzeydeki çatlamalar ve aşınmalarda ve birçok yüzeyde yer alan sorunlarda sıkça kullanılmaktadır. Çimento, su, polimer ve birçok katkı maddesiyle elde edilen akıllı şaplar, uygulandıkları yerde zemin sertleşir ve dayanıklı olur. Akıllı şap, tesviye şap, fiyatları. Akıllı şapların içerisinde yer alan maddelerin maliyeti pahalı olması sebebiyle geleneksel şap uygulamasına göre daha pahalıdır. Her ne kadar geleneksel şaplara göre pahalı olsa bile uzun vadede daha dayanıklı ve uzun ömürlü bir kullanım sağlaması sebebiyle ekonomiktir. İstanbul'da ortalama bir metrekarelik alana iki santimetre kalınlığında akıllı şap uygulamasının fiyatı ortalama iki yüz Türk Lirası, üç yüz elli Türk Lirası arasındadır. Akıllı şap ne işe yarar? Kolayca yayılarak tüm zemini çepeçevre sarar. Dayanıklı olması sebebiyle uzun süreli bir kullanım sağlar. Kolayca yayılma özelliği yanında hızlı kururlar. Suya maruz kalınılan yerlerde kullanılmaz uygulama alanları ise, iç ve dış mekanlar, P V C zemin döşemelerde, yerde ısıtmalı zeminlerde, granit, seramik dahil birçok kullanım alanları vardır.